Gittikten sonra da yaptığı ilk iş ertesi gün o bölgenin İngiliz komutanı Yüzbaşı Hurst diye bir adam var. Ondan görüşmek. Çünkü aldığı görev zaten bunu gerektiriyor. Ne için gitmişti?
Tam olarak görevi nedir? Yani oraya Vahdettin onu yeni Türk devleti kurmak üzere göndermediği kesin.
Şeklendiği için. Hayır.
Peki niçin gönderiyor?
Vallahi yani orada
Mütareke koşullarının uygulanıp uygulanmadığını denetlemek için.
işte bir e, Teğmen Hamdi Dağa çıkmış, Rum çeteleri var.
Şimdi orada şey vardı ya hani okudun sen.
Evet. Efendim Pontus kurmak istiyorlar. Müslümanlar da çete yapmaya başlamış. Aman orası karıştı diye.
Ha şimdi orada okumuştun ya hani mütarekenin yedinci hükmü var. E, karışıklık bir şey olursa biz oraları işgal ederiz diye. Karışıklık olmuş. İstanbul'da istiyor ki o karışıklığı bastıralım da İngilizler üç gün sonra gelip karşımıza işte karışıklık oldu biz dolayısıyla yedinci madde hükmüyle orayı da burayı da aldık demesinler diye.
Yani bir bu, bir de biraz üstü kapalı ama o sırada bu Kars'ta filan şuralar e, şeyi başlamış, e, örgütlenmeleri başlamış. Bolşevik devrimi olmuş. İngilizler fena halde korkuyorlar. Anadolu'da da Bolşevik devrimi e, yayılacak. E, ve e, İngilizlerin korkusunu şey yapmak için, tahrik etmek için İstanbul'daki e, Genelkurmay, yani Erkan-ı Harbiye, e, Samsun bölgesinde de şuramsı bazı faaliyetler var. Bazı şuralar askere adam alıyorlarmış diyorlar. Yani İngilizler aslında ses çıkartmıyorlar. Çünkü e, eğer Mustafa Kemal giderse e, Anadolu'yu Bolşevik olmaktan kurtaracak bir adam olarak e, gözüküyor bunların gözünde. Yani e, böyle bir takım temel e, gerçeklikler var.